Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size görselliğiyle ve lezzetiyle harika bir tatlı yapacağım arkadaşlar. Evet, Kıbrıs tatlısı yapacağım arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Evet, 4 adet yumurtamı kırıyorum kabıma. 1 su bardağı toz şeker. Şimdi iyice çırpıyorum. Evet, şimdi 1 su bardağı da sıvı yağımı ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. 1 su bardağı ceviz kırığı, 1 su bardağı da galeta unumu ilave ediyorum. 1 su bardağı Hindistan cevizi, bir yarım su bardağı da un ilave ediyorum. Şimdi hepsini karıştıracağım. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ediyorum. Evet, çırpıcıyla tekrar çırpıyorum. Gördüğünüz kıvamı bu şekilde olacak. Evet, şimdi borcamı hafif biraz yağladım. Şimdi fırça yardımıyla iyice her yere yayıyorum yağı. Harcımı döküyorum şimdi. Spatula yardımıyla da düzelttim, yaydım her yere. Şimdi birkaç kere böyle hafiften salladım. Kabarcıklar çıksın. Bir tencereye 1,5 su bardağı toz şeker. Aslında normalde 2 su bardağı oluyor ama çok aşırı tatlı olmasını istemiyorum. 1,5 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su ve bir dilim limon. Ve iyice karıştıktan sonra kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ayrı bir tencereye de 1 kilo sütümü ilave ediyorum. Pudingini yapacağız arkadaşlar.
2 yemek kaşığı da un, 2 yemek kaşığı da mısır nişastası. Yani mısır nişastası olmasa buğday nişastası da olur arkadaşlar. İyice karıştırıyorum. İyice çırpıyorum. Bir çay bardağı toz şeker ilave ettim. Bir limon kabuğu rendesi ayrı bir aroma veriyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ve iyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi katılaştı. Ve ocağımın altını kapattım. Bir vanilya, paket vanilya ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ettim. İyice karıştırıyorum ve kekim pişti. Bir bıçak yardımıyla iyice bir delik deldim arkadaşlar. Siz kürdanla da delebilirsiniz. Şerbetimi döktüm, ıslattım ve şimdi pudingimi hafif ılımaya aldım. İyice ılıştıracağım arkadaşlar. Çünkü bir paket krem şanti ilave edeceğim. Çok sıcak olmasını istemiyorum. Ilık olması gerekiyor. Soğutuyorum böyle bu şekilde karıştıra karıştıra. Evet, şimdi ılıyan harcımın içine de bir paket krem şanti ilave ediyorum. Ve blender yardımıyla iyice karıştırıyorum. Evet, şimdi işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Pürüzsüz bir şekilde. Şimdi kekimin üzerine döküyorum. Spatula yardımıyla güzelce bir düzeltiyorum. Ve şimdi üzerine de Hindistan ceviziyle kaplayacağım. Her yerine gelecek şekilde güzelce yayıyorum. Süslemeyi arzuya göre kendiniz de yapabilirsiniz. İsterseniz çilekle yapabilirsiniz. İsterseniz normal şekilde de bırakabilirsiniz. Ama ben çilekle yaptım. Çok da şık oldu. Görselliği de güzel. Arkadaşlar, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tariflerimden haberdar olmak isterseniz zil butonuna basmayı unutmayın. Videolarımı çevrenizle, arkadaşlarınızla, akrabalarınızla paylaşırsanız kanalın büyümesine vesile olursunuz. Şimdiden herkese afiyet olsun.